Para saymak, birçok insan için sadece maddi bir işlem değil, aynı zamanda psikolojik olarak da tatmin edici bir deneyimdir. Çünkü para, modern dünyada güven, kontrol ve özgürlük hissiyle yakından ilişkilidir. İnsan parayı elinde gördüğünde ya da saydığında, somut bir başarı hissi yaşar. Bu, çabanın karşılığını görmenin bir yoludur. Ayrıca para saymak, beyinde dopamin salgılanmasına neden olabilir. Dopamin, mutlulukla bağlantılı bir nörotransmitterdir ve ödül sistemini harekete geçirir. Özellikle emek verilerek kazanılan paranın sayılması, bu hissi daha da güçlendirir. Bir diğer neden de geleceğe dair güven duygusudur. İnsan, cebinde ya da birikiminde belli bir miktarı görünce kendini daha güvende hisseder. Bu da stresi azaltır, rahatlama sağlar. Kısacası para saymak, sadece rakamlarla uğraşmak değil, başarıyı görmek, kontrol hissi yaşamak ve geleceğe umutla bakmaktır. Bu yüzden çoğu insan için para saymak, küçük ama etkili bir mutluluk kaynağıdır.